İkincisi, ahirete imandır. Bakınız günümüz insanının en fazla sıkıntıya düştüğü nokta, kanaat-ı şahsiyem, öldükten sonra dirilip hesap verme o noktada düğümleniyor. Acaba ya bu olacak mı olmayacak mı? Halbuki Peygamber Efendimizin ve de ashabının hayatına baktığımızda o hayata geçebilmek için adeta sahabe içerisinde yarış var. Yani bir insan ölümünü temenni edebilir mi? Ama sahabede biz bunu görüyoruz. Bu neden kaynaklanıyor? Ölümle, ölümden sonraki hayatla ölümden evvelki dünya hayatını bu insanlar birleştirmiş. Yani ölüm perdesini kaldırmışlar. Mevlana'mız da diyor ki, her iki dünya da yok oldu bende. Yani hem maddi dünya, içinde yaşadığımız dünya, hem de ahiret. Bende bunların hepsi yok oldu diyor. Sadece Allah sevgisi, muhabbeti kaldı. Bir Müslüman demek ki ahiretle dünya arasında çok uzun köprüler kurmayacak. Bunların her ikisi birbirinin içine geçmiş, birbirinin de mütemmimidir, tamamlayıcısıdır. Zaten Müslüman sonu olan bir varlık değil. Sonsuz bir varlıktır. Ezeli değil ve fakat ebedidir insan. Yani siz ezeli değilsiniz ama ebedi bir varlıksınız. Sonunuz yok. Binaenaleyh bizim düşünce ufkumuz 60-70 yıllık hayatı kuşatan olmamalı. Onu hem kuşatacak hem de aşacak. Yani o kadar sonsuz bir hayat için bir program içine girmek gerekir ki 60 yıldan sonrası için, 70 yıldan sonrası için, yani bu hayattan sonrası için de hazırlığınız tamam olması lazım. Bu karakteri de yaşayacağız. Neye göre? Peygamber ölçüsüne göre. Yani bunun ifratı ve tefriti de yok. Evet ben yaşayacağım ama, evet sonsuza hazırlık yapacağım ama dünyayı da terk etmeyeceksin. Niye? Peygamber öyle buyurdu. O öyle yaşadı. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, hemen ölüp yok olacakmış gibi de ahirete. Oraya çalışacağız. Müslüman iki kanatlı bir kuştur. Birisi dünyada, birisi ahirettedir. Her ikisi müsavi olursa uçabilir. Bunlar Resulullah'ın mübarek hadislerinde ve de hayatında görülen unsurlar.